Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi bugün dile getirecek olduğumuz başlığımız olacak bizim eğitimin politik temellerinden bahsetmeye çalışacağız. İşin aslı şundan bahsetmeye çalışacağız hocam. Bir ülke yönetiminin eğitime bakış açısı nasıl? Buna değinmeye çalışacağız aslında. Ya da şöyle nitelendirelim. Hükümet politikalarımız bizim nasıl olacak? Eğitimi şekillendirme versiyonları nasıl olacaktır? Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Ama öncelikli olarak bir özet not vermek gerekirse şuna değinebiliriz biz. Hocam eğitimin politik temelleri deyince bizim aklımıza şu gelsin. Ülkedeki eğitim sistemi nasıl olmalıdır? Hangi nitelikte insanlar yetiştirmemiz lazım bizim? Siyasi anlamda yetiştireceğimiz bir liderde aradığımız temel kriterlerimiz nedir bizim? Aslına bakıldığında biz politik temelde aradığımız temel noktalarımız bunlar olacaktır. Politikanın eğitime yansımasıyla birlikte toplumsal düzeni nasıl kuracakmışız, sağlayacakmışız? Biz bunlardan bahsetmeye çalışacağız politik temelimizin içerisinde. Şimdi vakit kaybetmeyelim. Gelelim hocam bizim o politik temellerimizi beraber bir yapılandırmaya başlayalım. Ne diyoruz? Eğitim biliminin politikaysa politikayla temel ilişkisine baktığımızda ilk etapta nitelendireceğimiz temel noktamız şudur bizim. Biz demedik mi zaten eğitim bir kasıtlı kültürleme işidir. Yani bilinçli, planlı, programlı bir şekilde kültürel değerlerimizi öğrencilerimize, bireylerimize aktardığımız kurumlarımızın içerisinde yer alır bizim eğitim kurumlarımız diyebiliriz hocam. Bu yüzden kasıtlı kültürleme bizim için önemli noktalarımızın içerisinde. Çünkü kasıtlı demek istendik demektir. İstendik bireyler yetiştirmeye çalışırız biz eğitim politikalarımızın içerisinde diyebiliriz hocam. Peki okul aracılığıyla da biz bu kasıtlı kültürleme sürecini kullanır, demokratik değerleri ön plana çıkarır ve ne diyoruz? Nitelikli insanlar yetiştirmeye çalışırız. Bu yüzden bizim o kasıtlı ifademiz demokratik toplumlarımız için önemli ifadelerimizin içerisinde yer alır. Çünkü hocam demokratik toplumlarda baskı zorlama olmaz. Tamam, bilinçlidir, istendik yöndedir. Bireylerin ilgi istek ihtiyaçlarına da bakılır. Ama ne diyoruz hocam biz? Ülke politikalarına, ülkedeki kültürel değerlere de değinmek gerekir burada diyebiliriz hocam. Bu yüzden eşitlikçi bir biçimde ne diyoruz? İnsanların hak ve özgürlüklerine önem vererek biz ne yapacağız? İstendik nitelikte insanlar yetiştirmeye çalışacağız diyebiliriz hocam. Bu yüzden politika ve eğitim arasındaki ilişkiye baktığımızda birey açısından olumlu sonuçlar doğurabilir. Demokratik olmayan toplumlarda sıkıntılar ortaya çıkarabilir bizim bu politika ilişkimiz diyebiliriz hocam. Niye diye soruyorsanız hocam politik değer yargılarıyla biz eğitimde bireylere eşitlik ilkesini sağlayabiliriz. İsteyen herkese bir bakış açısı geliştirir. Nedir hocam? Her yerde eğitim olanaklarını sağlar, fırsat imkan eşitliğini sağlarız. İşte bu tamamen politikanın yansıtmış olduğu noktaların içerisindedir. Ama demokrasinin olmamış olduğu toplumlarda şöyle bir yorumlama yapabiliriz. Demokrasi yoksa fırsat imkan eşitliği de yoktur. Demokrasi yoksa genellik eşitlik ilkesi de yoktur. Bu yüzden bireyler arasında sınıf ayrılıkları yapılır. Herkese eğitim olanakları sağlanmamış olacaktır böylelikle diyebiliriz hocam.
Ve ne diyoruz? Demokratik toplumlarda eğitim, birey ve toplumdaki ekonomik, sosyal, kültürel, teknolojik olarak gelişmelerin de önemli yer tutacaktır diyebiliriz. Çünkü demokratik toplumlarda herkese istediği tarzda eğitimler verdiğimiz için hocam o ülke ekonomik açıdan kalkınır, sosyal açıdan, kültürel değerler açısından kalkınır, teknolojik gelişmeleri daha rahat ayak uyduracaktır diyebiliriz hocam. Bu yüzden bizim için önemli olan demokratik bir toplum yaratmaya çalışmak, bu demokratik toplum içerisinde eğitim önemi, eğitime gereken önemi vermek gerekmektedir diyebiliriz hocam. Peki biz niye eğitim politik temellerinden bahsediyoruz? Ya da eğitimin politik ya da siyasal işlevleri nelerdir? Bunlardan niye bahsediyoruz? Öncelikle şöyle bir nitelendirmeden bahsedelim. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanunumuzun içerisinde de geçer zaten bizim. Biz ne diyoruz? Biz her zaman vatansever bireyler yetiştirmek istiyoruz. Hocam bir insanın vatansever olarak yetişmesi aslında politikamızın yansımasıdır. Politika bir bakış açısıdır. Nedir? Ülke genelinde senin uygulamış olduğun eğitim sistemi nasıl insanlar yetiştirsin? Budur bizim politik bakış açımız diyebiliriz hocam. Ve ne diyor bize? Var olan siyasi düzeni korusun. Milli değerlere ve millet bilincine sahip bireyler yetiştirelim biz. Var olan siyasi düzenimiz bizim cumhuriyet mi hocam? Bunu koruyacaksın. Ya da ne diyor bize? Milli değerlerin senin, milli değerlerimizin içerisinde vatanın bölünmezliği, bayrağımızın kutsallığı ifadeleri var mı? İşte millet bilincine sahip olsun. Böyle bireyler yetiştirmeye çalışacağız. Peki sadece vatansever bireyler mi yetiştiriyoruz? Hayır hocam. Biz politik temelimizin sayesinde lider yetiştirmeyi de öğreniyoruz. Ülkede nedir? Yönetimde görev yapabilecek liderleri yetiştirmeye çalışacağız. Peki biz burada hatırlarsanız şöyle bir yorumlama da yapmıştık. Dedik ki bizim ekonomik bir temelimiz var. Bizim sosyal bir temelimiz var. Vakıflar aracılığıyla, siyasi partiler aracılığıyla biz nedir? İşte bilinçli bir lider de yetiştirebiliriz hocam. E, sosyal alanda vakıflarımızdan bahsediyoruz. Onların verdiği destek ekonomik alandan bahsediyoruz. Aslına bakıldığında hepsi bir bütün olarak nitelendirilecektir diyebiliriz hocam. Ve bizim politik temelimiz sadece lider yetiştirmez. Nedir? Toplumsal gelişme ve ilerlemeyi sağlayacak bireyler de yetiştirmeye çalışır. Bir bakış açısı olarak düşünmek lazım. Nedir? Üst düzey seviyede insanlar yetiştirmeye çalışacağız. Aynı zamanda demokratik yaşamın gelişmesine katkıda bulunabilecek biz bireyler yetiştirmeye çalışırız eğitimimizin politik temeli sayesinde. Bu yüzden şuna da değinmemiz lazım bizim. Hem eğitim bilimimiz hem politika arasındaki etkileşime baktığımızda bunun somut bir sonucu toplumsal kurumlardan biri olan okulun ortaya çıkmasıyla karşımıza gelmiştir. Neden? Hocam bizim politikamız eğitim kurumlarında yansır. Yani işin aslı okullarımıza yansıyacaktır diyebiliriz. Mesela maarif bir modelimiz var bizim, değil mi? Hep söylüyoruz hocam. Bizim politikamız gereğince biz şöyle insan mı yetiştirmeye çalışıyoruz?
Erdemli bireyler yetiştireceğiz. Diyor ya bize hocam, ahlaklı bireyler yetiştirmeye çalışacaksın. Bilge insanlar yetiştirmeye çalışacaksın. Bir çerçeve veriyor zaten bize bunların içerisinde. İşte bu, bu da nedir? Politikanın eğitim kurumlarına yansımasıyla alakalı bir durumumuzdur bizim diyebiliriz hocam. Peki hocam, toplum için geleceğin potansiyelleri olan çocuk ve gençlere yoğun iletişimde bulunan, bunları şekillendiren okul, politika için daima stratejik bir araç olmuştur. Neden? Hocam bizim bütün gençlerimiz, bütün çocuklarımız eğitim kurumlarından geçmektedir. E biz ne yapıyoruz? E, eğitim kurumlarından geçen çocuklarımızı kendi istediğimiz zihniyette yetiştirmeye çalışıyoruz. Ağacı yaşken eğmeye çalışıyoruz işin açıkçası. Bu yüzden okullarla çocuklar arasında, gençler arasında yoğun bir etkileşim, iletişim biçimi vardır. İşte biz bu iletişim biçimleriyle nedir? Siyasi düşüncemizi, politik düşüncemizi öğrencilerimize aktarmış, kasıtlı bir şekilde kültürlemiş oluruz biz çocuklarımızı diyebiliriz hocam. Ve nedir? Bu yüzden de eğitim ve politika arasında, yani okullarla politika arasında önemli bir niteliksel ilişki vardır diyebiliriz hocam. Ama bizim için önemli olan noktamız nedir? Her ülke, hangi ülke olursa olsun kendi siyasi düşüncesini okullarına yansıtır. Bu yüzden hocam her ülkenin milli nitelik taşıyan bir eğitim politikası bulunacaktır diyebiliriz. Eğitimin milli olması da bizim için çok önemlidir. Bak, Milli Eğitim Bakanlığı diyoruz zaten, değil mi? Eğitim planları, eğitim uygulamaları merkezi yönetimle yapılır. Eğitim sisteminin o merkezi anlayışı millilikten dolayı hocam nedir? Belirli ölçütlere göre denetlenir böylelikle. E sen bir politika, bir düzen oluşturuyorsun. Oluşturmuş olduğun düzende Milli Eğitim Bakanlığı'nı kuruyorsun. Kurmuş olduğun Milli Eğitim Bakanlığı bütün eğitim kurumlarının denetimiyle, hizmetlerin yürütülmesiyle sorumlu hale geliyor. Nedir? Hedefler koyuyor kendine, kendisine ister istemez. Bilişsel, duygusal, psikomotor hedefler oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz hedeflerimizin içerisinde vatan millet bilinci olan bireyler de yetiştirmeye çalışıyoruz. İşte bu da bizim politikamızın eğitimdeki plan ve programlarına yansımasıyla alakalı bir durumumuzdur diyebiliriz hocam. Peki bizim temellerimize baktığımızda hocam eğitim politikası ile ister istemez devlet politikası uyumlu hale gelmek zorundadır. Bizim devletimiz vatansever bireyler mi yetiştirmek istiyor? Laik bireyler mi yetiştirmek istiyor? O zaman senin eğitiminde buna yönelik olmak zorundadır diyebiliriz hocam. Ve vatandaşlarına eğitim hizmeti götü- görevini götürmek kimin görevidir diye soruyorsanız devletlerin görevidir ki en önemli politik görevlerimizin içerisindedir. Her birey eğitimden yararlanmalıdır. Bu global ki kültür içinde gerekli olan durumlarımızın içerisindedir diyebiliriz. Ve ne diyor bize? Bir ülkenin gelişmişlik düzeyi neye bağlıdır diye soruyorsanız ekonomisiyle alakalı değildir hocam. Hatırlayın, biz daha öncesindeki ekonomik temelimizde şundan bahsetmiştik hocam.
Büyüme ve kalkınma meselelerimiz vardı bizim hatırlarsanız. Hocam bir ülkenin nedir gelişmişlik düzeyi o ülkedeki bilinçli insan sayısına bağlıdır. Yetiştirmiş olduğu kitleye bağlıdır işin açıkçası. Yapmış olduğun yatırım hiçbir şey. İstediğin kadar etkileşimli tahtaları kur, E B A'ları kur, ne bileyim Fatih projelerini geliştir. Çok önemli değil aslında. Bak bunlar da bir politik düşünce aslında. Eğitimin politikaya yansıması, yapılan yatırımlarımız bizim aslında. Ekonomiyi yönlendirmek de bir politikadır aslına bakıldığında. İşte diyor ki bir ülkenin gelişmişlik düzeyi aslında yapmış olduğu yatırımda değil, yetiştirmiş olduğu ne diyor bize? İnsan gücündedir. O yetiştirdiğin insan gücü de senin politik anlayışındır diyebiliriz hocam. Peki en belirgin noktamız şu mudur bizim? Ülkemizde on iki yıllık zorunlu eğitim getirildi mesela. Hocam eğitim yaşının uzatılması bir politika gereğince ortaya çıkarılmış bir düzeneğimizdir bizim. Ve eğitim kitlesinin yani eğitilmiş bireylerin büyümesi bize neyi sağlayacak diye soruyorsanız eğitime verilen önemin arttığını ortaya çıkaracaktır bu durumumuz bizim diyebiliriz hocam. Peki ne diyorlar bize? Eğitim politikası birey ve toplumun eğitim ihtiyaçlarına dayalı olarak da ortaya çıkacaktır. Nasıl yani? Birey bizden ne istiyor? Toplum bizden ne istiyor? Eğitim politikamız da buna göre yönlendirilecektir diyebiliriz. Mutlak bir monarşi elinde yürütülmüyor bizim politikalarımız hocam. Nedir? İhtiyaç analizleri yapılacak, bunlar değerlendirilecek. Yapılan bu yaklaşımlar çerçevesinde biz ne yapacağız? Toplumumuzun ve bireylerimizin ihtiyaçlarını karşılayabilmek için eğitim politikalarımızı belirlemeye çalışacağız. Ve bu politikalarımızı belirlerken ihtiyaçları gidermeye yönelik planlamalarımız ve nedir? Programlamalarımızdan bahsetmeye çalışacağız diyebiliriz hocam. Peki nasıl ihtiyaç analizleri yapıyoruz? Bir de bundan bir bahsedelim isterseniz. Şimdi söylediğimiz gibi eğitimin politik temelleri içerisinde bizim ihtiyaçlarımız nasıl belirleniyor? Bir de bundan bahsedelim istedik hatırlarsanız. Dedim ki eğitim ihtiyaçları belirlenirken aslına bakıldığında bizim dört tane temel kaynağımız vardır. Bireyin ihtiyaçlarına bakarız, toplumun ihtiyaçlarına bakarız, yaşanılan çevre, bölgenin özelliklerine bakarız. Bir de ne diyoruz? Konu alanımızın özelliklerine bakmaya çalışırız. Şimdi ne diyor bize? Toplum bizden ne istiyormuş? Bunun özelliklerini dikkate almamız gerekmektedir bizim. Toplumsal ihtiyaçlarımızı baz aldığımız gibi bireyin de bizden beklentilerini dikkate çekmeye çalışırız. Aynı zamanda hangi konu alanında yeterli bireyler yetiştirmek istiyoruz? Bunların da ihtiyaçlarını göz önüne alırız. Peki biz bu ihtiyaçlarımızı belirledikten sonra, ihtiyaçları ortaya çıkardıktan sonra bunları bir takım süzgeçlerden geçiririz. Felsefi süzgeçten, psikolojik süzgeçten, bireysel, toplumsal süzgeçlerden geçirebiliriz. Ama hangi süzgeçte bizim için önemliymiş? Politik süzgeçlerimiz de bizim için önemliymiş. Yani temel mantık şu değil mi? Biz bir ihtiyaç analizi yapacağız. Mesela ihtiyaç analizimizi Delphi tekniğiyle yapacağız diye düşünün. Yapmış olduğumuz, kullandığımız bu Delphi ile bireyin ihtiyaçlarını çıkarıyoruz. Bin tane ihtiyaç çıktı ama hepsini karşılayabilir miyiz? Tabii ki de hayır hocam.
Bu yüzden neye dikkat etmemiz lazım bizim? Belirli süzgeçlerden bunu geçirmemiz gerekiyor. Biz ülke yönetimi olarak hangi ihtiyaçları karşılamakla yükümlüyüz? Hangilerini karşılayabiliriz? Bunları politik süzgeçlerden, felsefi gibi süzgeçlerden geçirdikten sonra eğitimin ihtiyaçlarını belirlemeye çalışır ve bunları da ihtiyaçları da karşılayabilmek için programlarımıza yansıtmaya çalışırız. İşte bu yüzden bireylerimizin, toplumlarımızın ve ne diyoruz hocam konu alanının özelliklerine göre eğitim ihtiyaçlarını biz belirleriz. Belirlemiş, belirlemiş olduğumuz ihtiyaçlara göre de programlarımızı hazırlamaya çalışırız. Peki bu programlarımızı hazırlarken bakın ne diyor bize? Eğitim politikalarımız ve eğitim arasındaki en etki, en etkili uygulamalarımız Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan sonra ilk on beş yıl içinde açık bir şekilde belirtilmiştir. Bak bunların hepsi bir politika değil mi? Mesela şu mu? Hocam okuma yazma zorunluluğu yoktu, okuma yazma zorunluluğu getirelim dediler. Dediler ki bütün sistemler birbirine karışıyor, eğitim öğretimde birliği oluşturalım dediler. Bak bunlar alınmış politik kararlarımızdır bizim. Alınan bu politik kararlarla biz geleceğimize yansımalarını göreceğiz diyebiliriz hocam. Bu yüzden özellikle o Cumhuriyet döneminde mesela ki Osmanlı Devleti'nde kullan, kurul, kullanılan daimicilik sistemi yıkılmış, yerine hocam nedir? İlerlemecilik sistemi getirilmiştir. Tabi sistem getirilirken yeniden yapılandırabilmek adına yeniden kurmacılığı geçiş amaçlı da kullanmışlardır. John Dewey'in o dönemdeki katkılarını unutmayalım mesela hocam. Peki yapılan bu köklü değişimler hem toplumsal refahı ya da nedir hocam değişimi sağlamış, hem ekonomik değişimleri ortaya çıkarmış, hem ne diyor bize bireysel değişimleri ortaya çıkarmış, aynı zamanda politik insan gücü de yetiştirmeye çalışmıştır diyebiliriz hocam. Ve yapılan bu çalışmalarımız bizim devlet politikası olarak görülmüş. Eğitim sistemi de devlet politikası aracılığıyla güncellenmiş. İstediğin nitelikte insanlar yetiştirmeye çalışmışsın diyebiliriz hocam. Peki bu dönem politik değişim süreci olarak okulların kullanılmış olduğu dönemlerimizin içerisindedir diyebiliriz hocam. Çünkü Cumhuriyet denilen bir rejim benimsendi. Benimsenen bu rejim hocam eğitim kurumları ile öğrencilerimize işlendi. Bu da nedir? İstendik nitelikte demokratik bireyler yetiştirmenin önünü açtı bize diyebiliriz hocam. Peki bir toplumu bireyler açısından baktığımızda hocam demokratik bir toplum, demokratik bir eğitim neden lazım bize? Bu bizim için çok önemli başlıkların içerisinde. Yani işin aslı bireyleri biz yetiştirirken demokratik değerlere önem veriyoruz diyoruz ya. Bu demokratik değerlere önem vermemizin temel amacı nedir? Biz bunlardan bahsediyoruz. Bir çocuğu okula aldığımızda eğer politik anlayışla demokratik değerleri benimsemiş bir ülkeysek hocam temel öğrenme becerilerini çocuğun geliştirmiş oluruz. Çünkü eğitim öğretimde bireyselliği ön plana almış oluruz diyebiliriz hocam.
Eğitim aracılığıyla özgür bir toplumun temellerini atmış oluruz. Demokratik toplumlar sayesinde, demokrasi sayesinde diyebiliriz hocam. Ve davranışlara etik standartlar getirmiş oluruz. Etik standartlar demiş olduğumuz noktamız ne bizim? Belirli kurallar bütünlüğü içerisinde bu işin yürütülmesini sağlamış oluruz. Çünkü demokrasinin olduğu yerde yasalar vardır zaten diyebiliriz hocam. Peki üretim için ya da yüksek öğretim için bireylerin becerilerini geliştirmeye çalışmış oluruz. Kendi niteliklerine uygun yönlendirme süreçlerini başlatmış olursun. Sağlıklı olabilmesi için gereken alışkanlıkları çocuklarına kazanırsın. Estetik, etik değerleri geliştirmiş olursun. Bireyin kendi hakkını nasıl kullanacağını öğretirsin, hakkını kullanmayı sağlarsın. Şu an mesela bizim bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nı öğrenmemizin temel sebepleri bile bunların içerisindedir diyebiliriz hocam. Peki bireylerin yeteneklerini daha iyi güçlendirirsin çünkü demokrasinin olduğu bir yerde bireysellik ön plana çıkacaktır diyebiliriz. Peki bizim bu eğitim politikası dediğimiz durum nasıl belirleniyor? Yani durduk yere ortaya çıkan bir şeyimiz değil bizim. Biri çıkıp da ben şunu uygulayacağım demiyor hocam. Şu an mesela bizim eğitimimizin politik değerleri içerisinde kullandığımız bir felsefemiz var. Felsefeler, sosyal açılar ya da psikolojik durumlar bunlara yön verecek. Biraz sonra da söyleyeceğiz zaten. Ama burada temel mantığımız şu. Belirli bir takım bir kurul oluşturmamız lazım bizim. Ülkenin yönlendirilmesini de bu kurula bırakmamız gerekir aslına bakıldığında. Peki hocam eğitim politikaları belirlenirken ne diyoruz biz? Ülkenin sahip olduğu politik sistem, eğitim bilimi alanındaki bilgi ve deneyimler göz önüne alınır. Buna göre bir belirleme sistemi ortaya çıkarılır. Yani şöyle diyebilir miyiz hocam? Monarşiyle yönetilmiş bir ülkede nedir? Diyelim ki demokrasi benimsendi diye düşünün. Tek tiplik varken demokrasiye geçiyorsun. Sen oraya birden tüm modern anlayışı uygulayamazsın. Halk hazır değil çünkü hocam. Bilgi ve deneyimler bu konuda bizim için çok önemlidir. Geçmiş bilgi deneyimlere bakılır, ülke politikasına bakılır. Eğer uyumlu bir süreç varsa istenilen süreç uygulanmaya başlanır diyebiliriz hocam. Peki bu sürece bakıldığında nedir hocam? Türkiye Cumhuriyeti için düşünecek olursak Milli Eğitim Bakanlığı, Bakanlık şuralarımız bizim, kalkınma planlarımız bizim, eğitim politikalarının belirlenmesi için önemli noktalarımızın içerisindedir. Şimdi gelin onlardan biri bahsedelim. Milli Eğitim Bakanlığı deyince bizim aklımıza şu gelsin hocam. Bizim politikalarımızın belirlenme sorumluluğu iki Mayıs bin dokuz yüz yirmide Milli Eğitim Bakanlığı'na devredilmiştir. Ve şu an günümüze kadar da hocam nedir? Eğitim politikalarının belirlenmesi tamamen kime bağlıdır? Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır diyebiliriz hocam. Türkiye Cumhuriyeti kuruluşundan sonra eğitimle ilgili yapılan çalışmalar, köklü reformlarımız bizim Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu bu çalışmalar eğitim politikalarının belirlenmesinde örnek teşkil edecektir diyebiliriz. Peki sadece bakanlığımız mı var bizim? Hayır hocam, şuralarımız da var bizim işin içerisinde biliyorsunuz. Milli Eğitim Şuraları deyince bizim aklımıza karar mercileri gelsin. Milli Eğitim Bakanlığı'na yönelik eğitim politikalarının oluşturulması için önerileri barındırır bizim Milli Eğitim Şuralarımız diyebiliriz. Şimdi şuraları daha öncesinde hiç okudunuz mu bilmiyorum ama diyor ya bize. Mesela işte şu dersin okutulması şu şurada belirlenmiştir. Bak bir karar alınmış. Ya da şu şurada nedir öğretmen yetiştirme tamamen işte nedir yüksek öğretim kurumlarına devredilmiştir. Bak bir politika belirliyorsun. Şu şurada nedir sekiz yıllık eğitim yapılsın istenmiş. Şu şurada on iki yıllık eğitime geçilsin denilmiş mesela. İşte demek ki şuralar bir karar alıyor. Alınan kararlar da ülke genelinde uygulanmaya başlanılıyor diyebiliriz hocam. Peki hocam belirli bir gündem olacak. Öncesinde gündem belirleniyor. Bu gündeme göre bizim şuralarımız toplanıyor. Önce gündem belirlenir. Hocam öneriler önceden belirleniyor aslında. Buna göre de şuralar toplanılıyor. Peki şurada kimler yer alacak? Hocam şuranın gündemi ne olacak? Katılım biçimi nasıl olacak? Bunlar Milli Eğitim Bakanlığı tarafından daha önceden belirlenmektedir. Seçilir yani şuraya katılacak olan kişilerimiz bizim. Peki belirlenen konular ilgili kurumlarla birlikte kamuoyuna da duyuruluyor. Yani belirlenen bir takım kurallarımız olacak bizim. Milli Eğitim Bakanlığı sayesinde de biz bunu ne yapacağız? Kamuoyuna duyuracağız diyebiliriz hocam. Peki hocam şuralarımızın politikaları da, eğitim şuralarının eğitim politikaları da birinci derecede kim tarafından sorumlu hale getiriliyor? Yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından sorumlu hale getirilecektir diyebiliriz. Yani eğitim şuralarımız bizim yine Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı durumun içerisindedir diyebiliriz hocam. Ve bizim bu şuralarımızda rastgele bir şeyimiz yoktur. Milli Eğitim Şuralarında parti politikaları vardır. Hangi parti olduğunun çok da bir önemi yok hocam. Değil, devletin eğitim politikası vardır. Yani sadece parti değil, devletin de politikası vardır. Ve bizim bu politikalarımız rastgele oluşturulan şeylerimiz değil, bilimsel temellere dayalı olması gerekir. Ve hocam ne diyor bize? Çağın gerekliliklerine uygun bir sistem belirlenmesi gerekir bizim Milli Eğitim Şuralarımızın aldığı politik kararlar doğrultusunda. Ama kararlarımızı kim etkileyecek bizim? Milli Eğitim Bakanlığı'nın daha öncesinden belirlemiş olduğu bir gündemi olacak. Hocam bu gündem partice de belirlenebilir. Bu gündem devlet kanunu kapsamında da belirlenebilir diyebiliriz hocam. Peki bir de bizim neyimiz vardı? Kalkınma planlarımız. Hatırlayın beş yıllık kalkınma planlarımız vardı işin içerisinde. Ekonomik temelimizde de dile getirmiştik hatırlarsanız. Hocam geleceğe yönelik değişiklikleri içeren durumlarımızdır bizim kalkınma planlarımız. Bir ülkede var olan sektörlerle ilgili kalkınma yönelik, yönelik öngörülerimizdir bizim. Ne diyoruz? Turizme yönelik beş yıllık nedir süreçlerimiz nasıl olacak? Eğitimin beş yıl sonraki geleceği vade ne olacak? Bunları belirlemeye çalışırsın kalkınma planlarında. Ve adı kalkınma ya hocam.
Ekonomik yatırımlarını da buna göre belirlersin zaten. Diyorsun ya ben eğitimde şu seviyeye gelmek istiyorum. E geleceksen buna bir yatırım yapmak zorundasın. Hizmet sektörü içinde, eğitim içinde geleceğe yönelik bütün değerlendirmeler kalkınma planlarında belirlenecektir diyebiliriz hocam. Bu kalkınma planları bin dokuz yüz altmış yılında başlatılmış. Hocam belirli dönemlerde kesintiye uğramış ayrı mesele. Ama hocam planlamalarımız doğrultusunda şu an günümüzde en çok yatırımın yapılmış olduğu sektör haline neresi gelmiş? Eğitim sektörü gelmiştir diyebiliriz hocam. Bu da kalkınma planlarımız kapsamında alınan kararlar doğrultusundadır diyebiliriz hocam. Peki hocam şimdi ne diyoruz? Eğitim politikası ile ilgili alanlarımız var bizim. Yani eğitime düşen görevlerimiz var işin açıkçası. Eğitim politikası diyoruz ya, durduk yere ortaya çıkmıyor demiştim hatırlarsanız. Ülkenin sosyal yapısı, psikolojik durumu, felsefi anlayışı her biri etkileyecek bunları işin açıkçası. Bu yüzden eğitim bazı alanlardan, daha doğrusu eğitim politikası bazı alanlardan yardım alacak. Şimdi eğitim politikası bir bakış açısıdır aslına bakıldığında, değil mi? Ben böyle insanlar yetiştirmek istiyorum. Hocam işin içinde bakış açısı varsa orada mutlaka felsefe olmak zorundadır zaten. Peki bireylerin ne, nedir hocam felsefe? Bireysel ve toplumsal açıdan değerleri tartışan alanlarımızın içerisindedir. Sadece değer değil tabii. Varlık, bilgi bir sürü şey tartışıyor ama değerler de bunun içerisindedir hocam. Peki politik sistemin içerisinde değerler sistemini de biçimlendiriyoruz biz, değil mi? Etik bakış açısı demiştim hatırlarsanız. Estetik bakış açısı olan bireyler yetiştireceğiz demiştim hatırlarsanız. Ve bir eğitim sisteminin biçimlendirilebilmesi için felsefe çok önemlidir. Boş yere demiyoruz hocam. Daimicilik, esasicilik, ilerlemecilik, yeniden kurmacılık, politeknik gibi felsefe alanlarımız var bizim. Bunların hangisini benimseyeceğiz? İşte buna yönelik kararı almak politikanın görevi. Uygulanması ise felsefenin görevidir aslına bakıldığında diyebiliriz hocam. Ve nedir? Eğitim politikaları toplumun kültür ve değerleri üzerinde oluşturulan politikalarımızın içerisindedir. Ve bu oluşturulacak sürecin içerisinde mutlaka felsefeden yardım almak lazım. Yaratıcı bireyler, girişimci bireyler yetiştirmek istiyorum diyorsun. Yaratıcı ve girişimci birey yetiştirmek istiyorsan ilerlemeciliği kullanacaksın. Toplumsal reformu sağlamak istiyorum diyorsan yeniden kurmacılığı kullanacaksın. İşte bu da politikanın felsefeye olan nedir hocam ilişkisini ortaya çıkaracaktır diyebiliriz. Aldığın karar felsefi olarak uygulanacaktır diyebiliriz hocam. Peki psikoloji deyince bizim aklımıza ne gelecek derseniz. Hocam biz şunu mu yapıyoruz? Genel tanımıyla insan ve hayvan davranışları, bu davranışların altında yatan nedenleri inceleyen ki alanımız bizim psikoloji diyoruz değil mi? Hocam davranış bilimidir. Senin yetiştirdiğin insan nedir? Nasıl bir insan olsun? Biz sonuçta bir davranış değişikliği yapıyoruz insanda. Değil mi? Tamam, her ne kadar ilgi istek ihtiyaçlarına yönelik bir şeyler de yapmış olsak vatansever bireyler yetiştirmek istiyorum diyorsun mesela. Lider yetiştirmek istiyorum diyorsun mesela. Peki ben o zaman bunu nasıl yapabilirim? Eğitime bunu nasıl yansıtabilirim? İşin aslı hangi yöntem teknikleri kullanmam gerekir benim?
İşte insanların davranışlarını biçimlendirebilmem için, zeka gibi alanlarını geliştirebilmem için eğitim politikalarının nedir? Psikolojiden de yardım alması gerekmektedir diyebiliriz hocam. Davranış değişikliği için biz psikolojiden yararlanıyoruz diyebiliriz hocam. Peki şunu diyelim. Bizim etkilenmiş olduğumuz bireyler aynı zamanda toplumsal düzenin de değişmesini sağlayacak mı? Almış olduğun eğitim politikası kararı senin toplumsal düzenini de etkileyecektir ister istemez diyebiliriz hocam. Peki sosyoloji eğitim politikasının belirlenmesinde etkili olan alanlarımızın içerisindedir. Çünkü eğitim bir kültürleme süreciydi hatırlarsanız. E o kültürleme kavramı da sosyolojinin kavramları içerisinde yer alacaktır diyebiliriz. Aktarım nasıl yapılacak meselesi hocam. Hangi kültürel değerleri nitelendireceğiz? Ve hocam hep biz sosyal temelde de şunu söylememiş miydik? Toplum sürekli bir değişim içerisindedir. Ama bu değişimi bilinçli bir şekilde nasıl yapabilirsin? Toplumsal olgu ve olayları nasıl yönetebilirsin? İşte biz bu yüzden neyden yararlanmak zorundayız? Sosyal temelimizden, yani sosyolojiden yararlanmak zorundayız. Politikamızı belirlerken. Çünkü eğitim politikası değişimin yönünü belirleyecek. Zamanını ve hızını belirleyecek. Ne kadar hızlı bir değiş-, değişim istiyorsun? İşte bu da bizim toplumumuz buna uyumlu mu değil mi derken birbirlerinden yardım alacaklardır diyebiliriz. Peki sadece bu mu? Hocam eğitim ekonomiden de yardım alacaktır. Yani politik temelimiz ekonomiden de yardım alır. Biraz önce biz şunu söylemiştik hatırlarsanız değil mi? Almış olduğun eğitimin politik kararı. Diyorsun ki sen çağdaş modern bir eğitim sistemi uygulamak istiyorum. E uygulamak isterken ona yönelik okullar açacaksın. O okullara araç gereçler yerleştireceksin, personel yerleştireceksin, teknolojik bilimsel çalışmalar yapacaksın. Bunların her biri bir yatırım demektir aslında. Ya da bir hükümet geldi, gel, gelen hükümet kendi istediği nitelikte insanlar yetiştirmek istiyor. E, o da yeniden bir yatırım yapmak zorundadır. İşte bunların her biri ekonomiyle olan ilişkisi içerisinde değerlendirilecektir diyebiliriz hocam. Bakın ne diyor? Ekonomik gelişme için ihtiyaç duyulan iş gücünü hazırlamak için biz eğitimden yararlanıyoruz. Üretimi, verimi arttıralım. Teknolojik ve bilimsel çalışmaları gerçekleştirelim. Hocam nedir? Bilim adamları yetiştirelim. Biz bunları yaparken de aslına bakıldığında bir ekonomik işlev kullanalım demişler bize. Daha doğrusu ekonomiden yararlanalım demişler bize diyebiliriz hocam. Peki hukuk deyince bizim aklımıza ne gelecek? Şu mudur politikanın hukuktan yararlandığı nokta? Hocam bir ülke politik değerlere göre yönetiliyorsa bunu yasallaştırmak zorundadır. Mesela yedi bin beş yüz yirmi sekiz Ö M K yeni mi geldi? Değil mi hocam? En son gelen yasaların içerisindedir. Öğretmenlik mesleğinin kurallarını yapılandırır mesela. İşte biz neymiş? Eğitimde biz bu işe yasal bir zemin hazırlamak zorundayız. Yasal zemin hazırlayabilmek için de hukuktan yararlanmak zorundayız diyebiliriz hocam.
Eğitim politikalarının uygulanabilmesi için yasal zeminin olması lazım. Bunun için çalışmaların yürütülmesi lazım. Bu yüzden eğitim politikaları yasal düzenlemelere yönelik yürütülmesi gerekmektedir. Bundan dolayı da hukuktan yararlanılacaktır diyebiliriz hocam. Şimdi bu politik temel deyince bizim aklımıza özetle şu gelsin aslında. Çok detay bir soru geleceğini düşünmüyorum. Şunu düşünün, sadece benim için önemli. Vatansever bireyler yetiştireceğim. Millet bilinci olan bireyler yetiştireceğim. Lider yetiştirmeye çalışacağım. Asıl amacım bu. Buna yönelik de hocam neymiş? Ülkemin istediği insan niteliğini eğitime yansıtmaya çalışacağım. Programlarıma yansıtmaya çalışacağım. Yansıtırken de ona yönelik etkinlikler, felsefeler seçmeye çalışacağım. Eğitimin politik temeli bir yönlendirme işidir. Ülkenin siyasi düşüncesini eğitime yönlendirme işidir bizim politik temelimiz diyebiliriz hocam. Peki bunun soru çözümüyle de görüşeceğiz. Sonrasında felsefi temellerimize de devam edeceğiz. Şimdilik geçmiş olsun.